Bölümden devam ediyoruz. Son gaz devam. Arkadaşlar çit yapmam lazım. Çit nasıl? Sopa. Sopa yaparım ki ben ne var amına. Beni de bunun için çağırdım. Arkadaşlar 84 tane iyi. Ya şansımız. Teras katı yapıyoruz arkadaşlar. Burada sabah kahvaltıları falan yapacağız. Yapacağız. Bir tane daha koy. Merdiven al. Şuraya koy. Hemen gir. Şöyle, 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 şunu şöyle. Tamam. Çok güzel oldu. Dur, dur, kır, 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 kır. Kır, kır, kır. İyi bak bana gelmezse senin koyacağım yeri sek.
Oldu mu şimdi? Götoç. Piç. Şu. Arkadaşlar, şöyle oturacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Kalkacağız. Şöyle bir kendimizi koruma altına alabiliyoruz. Şöyle bak bak böyle. Bak bak bak. Bak böyle. Böyle şuraya girebiliyoruz. Bak bak, şuraya şunu açabiliyoruz. Bak. Bak böyle. Bak. Bak az bir. Az bir bak bak. Götoç. Ama ne kadar bir getir. Böyle. Burada şey burada bir şey. Namına girsin. Namına girsin ay. Götümden çıkmıyor ki ay. Ben hep böyleyim. Arkadaşlar, süsleme yapalım. Yılbaşı geliyor, çok az kaldı. Arkadaşlar, vlog da gelecek. Bak arkadaşlar. Kaç abone? 50 abonede vlog gelecek. İstanbul vlog gelecek. Çok iyi bir vlog olacak. İzlemede kalın. Ya odun toplarız. Odun ne ki ya? Bir 64 stack'im varmış ki. Baksana şu oduna be. Şöyle, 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 şöyle düşüp gebermeyelim diye geberme korkusu.
Sen nereden geldin buralara? Ne yapıyorsun ama? Al şunun etini, güzel olur. Hristiyan değilim arkadaşlar gerçekte. Şu anda değilim ama işte. Minecraft istediğini yersin. Yarra yersin. <laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Minecraft bu. İstediğini yersin. Rada yersin. <laughs> İstediğini yersin. Ne anlatıyorum? Harbi bende bir kafa güzel ama. Yani nasıl güzel olduğunu bilmiyorum. Cam ekleyeceğiz eve. Evin içi bok gibi. İçi bok gibi. Bok. Valla bok gibi evin içi. Bok götürüyor yemin ederim. Bok bok. Bak bok. 3 et. 3 et bak. Ne diyorsun ya? Şöyle açalım. Arkadaşlar şurası hayvancılık yerimiz, tarım faaliyetleri. Şöyle. Çit kapı geleceğini aramıza size şöyle açalım motor salonumuza. Kedi geleceğini aramıza şöyle yapalım motor salonumuza. Tüm gereksiz arızalar. Onun çocuğu bir büyümedi. Arkadaşlar 5 dakikaya geliyorum. İzlemede kalın. Hepinize tekrardan merhaba, geldim. 5 saat şunların büyümesini bekledim de.
Arkadaşlar, ben büyük bir tarla açıp geliyorum. 3, 2, 1 ve görüşürüz. Büyük bir tarla açıp geliyorum.